Bu topraklarda mermi sesi değil, çocukların kahkaha sesinin yerleşmesi.
İnsanların dillerinden korkmayın.
Verin artık kültürel zenginliklerimizin korunmasında ve
Korkmanız gereken yeniden bu topraklarda beyaz torosların gezmesi olsun. Kürtlerden korkmayın. Korkmanız gereken teröre maşalık eden gruplar olsun. Unutmayın, demokrasinin en temel ayağı adalettir. GAP projesini bitirin artık.
ülkeye barışın, ülkeye barışın, kalkınmanın gelme zamanıdır.
Terör üzerinden yürüyen saltanatın sonucunda on binlerce insanımız şehit oldu.
Gerekiyor bile. Dolayısıyla siyasete alet etmeye çalışan
Barışmaktan korkmayın. Korkmanız gereken barışı engelleyen ve sözüm ona sizlerin savunuculuğunu yapmak için ortaya çıkmış olan şer grupların maşaları olsun. Siyasete alet etmeye çalışan o şer gruplara da buradan sesleniyorum. Artık durun. Toplumun tüm unsurlarıyla birlikte milli dayanışma, kardeşlik ve demokrasi projesinde yan yana, el ele, omuz omuza durması gerekiyor. Korkmayın.